Merhaba hanımlar, Diva Patik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beş şiş patik yapımının sonuncu yani dördüncü bölümünü anlatacağım. Hiç vakit kaybetmeden patiğimizin sonuncu bölümünü yapmak istiyorum. Sizlere anlatmak istiyorum. En son patiğimizin bu bölümde kalmıştık. Sizlere nasıl model koyacağımızı, yani model kurulumunu anlatmıştım. Hem düzden hem tersten. Sonrasında da çilek modelini yapın. Üstüne dört sırada krem düz örgü örün demiştim. Ben hepsini tamamladım, ördüm. Gördüğünüz gibi en sondaki ilmeğimi yine örmedim. Örmeden aldım. Evet, şimdi patiğimizde kesme işlemini yapacağız hanımlar hep birlikte. Bakın ben kesme işlemini şöyle yapıyorum. Ee, hemen yanındaki e, dipteki ilmekten, normalde yan, önlerle yanları burayla burayı birleştirirken dibindeki değil onun yanındaki ilmekten ilmek çıkartıyorduk ya. Kesme işlemine, işlemine geçtiğimizde hemen dibindeki ilmekten bir tane ilmek çıkartıyorum. Şu örmediğim sonuncu ilmeği de alıyorum. İkisini birden örüyorum. Yani kesim işlemi yapıyorum. Ben tığ ile daha kolay kesim yaptığım için tığ kullanıyorum. E, şişle de e, kesim yapılabilir. E, sizin eliniz hangisine yatkınsa onunla yapabilirsiniz. Benim kesme işlemim şöyle. Hemen diğer şişimden bir tane ilmek alıyorum örmeden. Diğer ilmeğimle birlikte ikisini birden örüyorum. Diğer şişimdeki ilmeği alıyorum. İkisini birden çekiyorum. Diğer şişimdeki ilmeği alıyorum. İkisini birden çekiyorum. Böyle. Sizin kesim şekliniz nasılsa öyle de yapabilirsiniz. Ayrıca size şöyle bir detayı da belirtmek isterim ki patiğimizi örmeye buradan başlamıştık. Arkasına örmeye buradan başlamıştık. Kesim işlemini kesinlikle buradan yapacağız. Bu taraftan, ters örgü tarafından kesim asla yapmayacağız. Çünkü üstüne zincir çekerken e, hoş durmaz. Patiğin bitiminde işte bu bölüm hoş durmaz o zaman. Bu da önemli bir detay. Kesim işlemini her zaman başladığımız yerden, yani buradan yapacağız. Ayrıca hanımlar, bakın tekrar gösteriyorum. Bu şişimden bir ilmek aldım. İpimi tığıma dolayıp ikisini birden çekiyorum. Alıyorum. İkisini birden çekiyorum. Aldım, çektim. Ayrıca hanımlar bu kesim işlemini yaparken çok sıkı yapmayalım. Buralar büzüşmesin. Çok gevşek yaparsak da çok salkım saçak durur. Orta halli bir kesim yapacağız bu bitimde. Kesim işlemini orta halli bir kesim. Ne sıkı olacak ne de gevşek olacak.
Bu şekilde gördüğünüz gibi bir tane patiğin yapımını toplam dört bölüme sığdırdım. Tek videoda paylaşabilmeyi çok isterdim ama dediğim gibi rahatsızlığımdan dolayı uzun süreli videolar çekemiyorum. Kusuruma bakmayın. İnşallah faydalı olabilmişimdir sizlere. Kesim işlemini devam e, devam ediyorum kesim işlemine. Bu şişimdeki ilmeklerim bitti. Bu şişimi bırakıyorum. Geldik buradaki kesime. Topuk tarafını nasıl yaptım söyleniyordu böyle. Ayağa giyilince burası dümdüz duruyor. Gayet de güzel. Topuk tarafında herhangi bir işlem yapmıyorum. Oranın herhangi bir esprisi yok yani. Nasıl yaptığımı çok sordular. Aynen dümdüz örüp gidiyorum. Ayakta da oldukça muntazam duruyor. Alan benden patik alan müşterilerim de gayet memnun olduklarını söylüyorlar. Beğeniyorlar. Evet. Buradaki kesim işlemini de gördüğünüz üzere bitirdim. Sıra son şişime geldi. Orayı da yine ne sıkı ne de gevşek olacak şekilde kesiyorum yavaş yavaş. Böyle. Gerçekten çok güzel, çok tatlı, inanılmaz bir model. Bu tarz patiklere muhacir patiği deniliyor. Muhacir değilim ben. Ama seviyorum böyle patik örmeyi. Rahmetli annemden öğrenmiştim. Sağ olsun, Allah rahmet eylesin. Tüm ölmüşlerimize, tüm ölmüş annelerimize, yakınlarımıza Allah rahmet eylesin bu arada. Evet. Böyle kesim işlemini gerçekleştiriyoruz. Dediğim gibi başladığımız yerden keseceğiz patiği. Düz taraftan. Düz tarafını örerken mutlaka kesim işlemi düz tarafından olacak hanımlar. Bu çok çok önemli bir detay. Ayrıntı. Evet. Hemen e, buradaki ilmeklerim bitti. Ve hemen dibindeki ilmeğin yanından bir tane ilmek çıkartıp diğer ikisini de bir kesiyorum. Şimdi hanımlar yapacağımız işlem şu. Kesim işlemimiz bitti. Kenarlarına zincirlerini çekeceğiz. Bakın. bir, iki, üç zincir çektim. Battım, çıkarttım. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen buraya batıp ikisini bir çekiyorum, çıkıyorum. Devam ediyorum işlemime. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın bir, iki, üç sıra atlayıp çıkartıyorum ipimi. Bu şekilde bir, iki, üç sıra sayıyorum. Pardon. Dediğim gibi tığ kullanmakta çok zorlanan biriyim.
Zincir çekmekte de zorlanan biriyim bu nedenle. Böyle aralıklarla üçer zincir çekip batacağız. Evet, tığ kullanmak gerçekten bana göre bir işkence. Bana Instagram'dan bayanlar söylüyorlar. Beş şişi iyi yapıyorsun, tonuslu da dene. Ben zincir çekmekte bile zorlanırken tunus işi patiği nasıl yapacağım hanımlar? Öyle değil mi? Evet. üç zincir çekiyorum. Belli aralıklarla bu şekilde batıyorum. Bu arada <clears throat> videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Zincir çekmeye başladığım yerden itibaren bitişine kadar getireceğim. Aynı işlemi tekrarlayacağım. Üçer tane zincir çekip böyle ikisini birden çekiyorum. Tekrar ağır çekimde göstereyim. bir, iki, üç zincir çektim. Buraya battım, ilmek çıkarttım. İkisini birden kestim. Evet. Acaba bu beş şiş patikten deneyenler oldu mu aranızda? Merak ettim. Yorumda belirtirseniz eğer nasıl oldu ölçü olarak merak ediyorum. Bu patikten otuz sekiz otuz dokuz numaraya göreydi bu patik. Eğer bu patikten büyük numara yapmak istiyorsanız ilmek sayılarını birer ikişer tane artırın, fazla yapın. Eğer ki daha küçük otuz altı otuz yedi numara gibi yapmak istiyorsanız ilmek sayılarını azaltın. Hani mesela patiğin burun tarafında buraya dört ilmek yapmıştık. Siz buraya iki ilmek yapın mesela. İşte ya da biz arkalara otuz yedi otuz sekiz ilmek takmıştık. Oraya otuz altı otuz yedi ilmek takın. Yani sayılar birer tane kenarlardan azaltırsınız. Kenarlara dörder dörder yapmıştık. Siz üçer üçer ya da ikişer ikişer yaparsınız. Ya da ayak numaranız büyükse otuz sekiz otuz dokuz ya da otuz dokuz kırk ilmek yapabilirsiniz. Kenarlarının ilmek sayıları biraz daha fazla olur. Ya da çilek aralarına birer tane daha ilmek fazla koyarsınız hanımlar. Sayılarını artık kendi eliniz nasıl düşecek bu benim verdiğim sayılarla ona göre bakın. Bir bayan denemiş, Instagram'dan D M attı ve final bir tane zincir çektim en sonunda. Başladığım yere geldim, ipimi kestim. Instagram'dan bir bayan D M attı. Sizin verdiğiniz ölçülerde yaptım ama benimki büyük oldu diye. Dedim demek ki örgünüz gevşek. Şiş numarası da kalınmış bayanın. Daha ince şiş kullanabilir. Ben bu patik için üç numara şiş kullandım.
Evet, bakın iplerimi mutlaka gizliyorum ben. Mutlaka bakın arkada ipler var. Böyle salkım saçak görünmesi hiç hoş olmuyor. Bakın şu ip geçiş aralarından bu şekilde hemen ipimi alıp bu şekilde gizliyorum. Bakın burada yeşil ip var mesela. Bunları mutlaka gizleyin. Çünkü salkım saçak arkada hiç hoş bir görüntü oluşturmayacak hanımlar. Patiğimiz derli toplu olsun. Verdiğimiz emeğe değsin. Daha düzenli görünsün. Bakın. Evet. Son bir ipim kaldı burada. Hemen onu da gizliyorum. Evet. Bu da gitti. Bakın bir de altta. Şurada iki tane ip var. Hemen bunu da gizliyorum. Bunlara dikkat edin. Patik dıştan değil içten de gayet düzgün düzenli görünsün. Hemen iç tarafında da vardı öyle iplerim. Bakın. Bunları mutlaka hanımlar unutmayın. Küçük ama önemli detaylar. Evet. İşte bu kadar. Ve patiğimizde final. Şimdi en son aşamaya geldik. En son aşamamızda şöyle. Ben daha önce işte bu şekilde kırmızı ipimle çileğin rengiyle yarım metre olacak kadar, belki bu yarım metreden de biraz az olabilir. Elinizin ayarına göre zincir çekin. Bildiğimiz düz zincir çekin. Sonra patiğimizin kenarına takacağız bunu. Bakın. Burada iki tane delik var diye ilk delikten önce geçiriyorum. Bu şekilde. Sonra yavaş yavaş bu zinciri deliklerden bu şekilde geçireceğim. Evet. Sırayla. Tığ ile yapılan işleri çok sevmediğim için gene patiğin en sevmediğim bölümüdür buraları. Yani patik bitiyor, bana işkence gibi geliyor bu bölüm. Bu zincirini çekmek falan. Evet, az kaldı.
Bu arada diva alt tire patik e, Instagram hesabım. Oradan da takiplerinizi bekliyorum. Yaptığınız patikleri bana Instagram hesabımdan D M'den atarsanız hikayemde paylaşmak isterim. Bitti. Ve buraya minik bir düğüm atıyoruz. Ve içine alıyoruz. Önde görünmesin. İşte hanımlar, mutlu son, final. Bitti. Tamamıyla bu patiği gözünüzün önünde sizlerle birlikte yaptım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Umarım anlaşılır olabilmişimdir. İşte çok soru sordunuz, merak ettiniz, nasıl yaptığımı öğrenmek istediniz. Ben de paylaşmak istedim bilgilerimi, bildiklerimi. Bir hatam olduysa lütfen kusura bakmayın. Anlaşılmayan yer olduysa tekrardan yorumlarda belirtin. Tekrardan yardımcı olmaya çalışırım. Beni dinlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için, değer verip kanalıma abone olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yeni modellerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.